Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Televizyon ekranlarının son yıllardaki en sevilen yapımlarından biri olan Teşkilat, izleyicilerini bir kez daha duygusal anlamda derinden etkileyecek bir değişikliğe hazırlanıyor. Diziye yeni katılan isim ise genç oyuncu Dinç Daymen. Ancak bu haber, dizinin kemikleşmiş izleyici kitlesi için sevindirici olduğu kadar hüzünlü bir dönemin de habercisi olabilir. Dinç Daymen, Teşkilat'ta Hacker Lukas karakterine hayat verecek. Soğukkanlılığı ve teknolojik becerileriyle tanınacak bu karakter, dizinin hikayesine yeni bir soluk getirecek olsa da, pek çok izleyici için bu değişim, alıştıkları dengelerin bozulacağına işaret ediyor. Özellikle son sezonlarda izleyicilerin gönlünde taht kurmuş karakterlerin yavaş yavaş sahneden çekilmesi ve hikayenin yön değiştirmesi, birçok hayranı derin bir burukluğa sürüklüyor. Dizinin sıkı takipçileri, Lukas karakterinin ne tür çatışmalara neden olacağı ve mevcut ekip dinamiklerini nasıl etkileyeceği konusunda endişeli. Çünkü Teşkilat, sadece aksiyon ve stratejiden ibaret olmayan, aynı zamanda dostluk, sadakat ve kayıpların acısıyla yoğrulmuş bir hikaye sunuyordu. Şimdi, yeni bir yüzün ve yabancı bir figürün bu dengelere müdahale etmesi, dizinin o sıcak, tanıdık atmosferinden bir şeyler eksiltebilir. Dinç Daymen'in oyunculuk kariyerine önemli bir adım atacağı bu süreçte, izleyiciler bir yandan onun performansını merakla beklerken, bir yandan da dizinin alıştıkları ruhundan uzaklaşabileceği endişesini taşıyor. Teşkilatta her yeni başlangıcın bir vedayı hatırlattığı şu günlerde, izleyiciler hem umut hem de hüzünle ekran başında olacak gibi görünüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.